Ben kertenkele. Sizin adınız ne? Almina. Senin adın ne? Kertenkele dedim ya. Senin abinin adı ne? Utku. Çok güzel bir isimmiş. Evimde parçalandı, göstereyim. Bakın. Oo, geçmiş olsun kertenkele. Nerede yaşıyorsun? Arabam şu şey. Şurada bir yerlerde. O. Tamam kertenkele. Ondan sonra ne olsun? Ondan sonra yayın var. Yayının içine giriyorum. Bir de uçuyorum ona. Tamam. Baykuş kız olmasın. Baykuş kız uçmayı biliyor. Ama sen biliyor musun? Ben bilmiyorum. Hmm, tamam. Videoyu kapatacağım. Görüşürüz de. Görüşürüz. Ben de görüşürüz diyorum. Görüşürüz.